Merhaba, Insight Turkey'in bu sayısında, yaz sayısında Türk savunma sanayisinde yaşanan son dönemdeki gelişmeleri merkeze aldık. Aynı zamanda Türkiye'nin son dönemdeki askeri stratejisindeki değişimi ve dönüşümü göstermeye çalıştık. Bu anlamda birçok yoruma, birçok araştırma makalesine de yer verdik. İlk yorumlardan bir tanesi Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a aitti. Hulusi Akar son dönemdeki Türkiye'nin askeri stratejisindeki ve savunma politikalarındaki değişim ve dönüşümü bize anlattı. Özellikle bölgede, Orta Doğu bölgesinde, Kuzey Afrika bölgesinde ve Doğu Akdeniz'de son dönemde yaşanan gelişmeler, Türkiye'nin yakın coğrafyasında, komşularında yaşanan gelişmeler bağlamında Türkiye'nin değişen tehdit algılarını, Türkiye'nin değişen güvenlik politikalarını ve bu bağlamda ortaya koyduğu güvenlik ve savunma stratejilerinin ilkelerini ortaya koydu. Yine Türk savunma sanayisinin hikayesinin anlatıldığı ikinci makalede Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türk savunma sanayisindeki dönüşümün tarihsel hikayesini bize sundu. Ne tür meydan okumalarla hangi süreçlerden geçtiğini ve Türk savunma sanayisinin bu meydan okumalara nasıl karşılık verdiğini makalede inceledi. Öte yandan Türkiye'nin son dönemdeki stratejik düşüncesindeki değişimi ve bunun sahaya pratik olarak yansımalarını da başka bir makalede ele aldık. Michael Tanchum bu anlamda Türkiye'nin stratejik yeniden oryantasyonunu yeni bir jeopolitik vizyonla nasıl hayata geçirdiğini, bunun geleneksel jeopolitik vizyondan nasıl ayrıldığını bize anlattı Insight Turkey'in bu yaz sayısında. Bu üç yorum makalesinin dışında araştırmaya dayanan daha uzun ve daha farklı noktalarını Türk savunma sanayisinin ve değişen askeri stratejisinin farklı boyutlarını gösteren makaleler de vardı. Bunlardan bir tanesi benim kaleme aldığım Türk savunma ve askeri stratejisinin son yıllardaki göstermiş olduğu dönüşümdü. Bu makalede temel olarak Türk askeri stratejisinin, Türkiye'nin askeri stratejisinin hedeflerini, sütunlarını, hangi sütunlar üzerine bu askeri stratejisinin oturduğunu, bu askeri stratejinin değişimine ve dönüşümüne sebep olan itici faktörleri incelemeye çalıştım ve bunun sahadaki karşılığının özellikle terörizmle mücadele, Libya, Türkiye'nin bölgesel ölçekteki güç projeksiyonlarında nasıl hayata geçirildiğine odaklandım. İkinci araştırma makalesi Can Kasapoğlu tarafından yayınlandı. Can Kasapoğlu Türkiye'nin askeri gücüne odaklandı. Bu askeri gücü mümkün kılan temel unsurları, temel sütunları ele aldı ve 21. yüzyılda bu değişimin yansımalarını inceledi. Başka bir makalede, yine daha detaylı olan araştırma makalesinde Arda Mevlütoğlu Türkiye'nin hava gücüne odaklandı ve 5. nesil olarak tarif edilen hava gücündeki meydan okumaların Türkiye'ye yönelik oluşturduğu etkileri, Türkiye'nin bu bağlamda neler yapması gerektiğini, hangi kapasitelere sahip olması gerektiğini, geleceğin hava doktrininde, hava harbinde ne tür kabiliyetlere sahip olması gerektiğini inceledi. Mustafa Kibaroğlu ise S-400 meselesini etraflı bir şekilde tartıştı. Bu noktaya nasıl gelindiğini, Türkiye'nin S-400'ü neden aldığını ve S-400 ile ilgili oluşan dış politika meselelerine odaklandı. Son araştırma makalesi de Merve Seren tarafından yazıldı. Bu makalede ise son dönemlerde Türkiye'nin yapmış olduğu askeri harcamaların, savunma harcamalarının geniş bir data üzerinden, geniş bir veri üzerinden analiz edildiğini görmüş olduk. Bu analizle birlikte Türkiye'nin savunma ve askeri harcamalarındaki değişimi ve dönüşümü, özellikle son 20 yıldaki değişimi ve dönüşümü ortaya koymuş olduk. Bir bütün olarak bakıldığında Insight Turkey'in bu sayısı Türkiye'nin çok çok merak edilen savunma sanayisini, savunma stratejisini ve askeri stratejisini farklı bakış açılarıyla, farklı boyutlarıyla ele alan çok özel bir sayı oldu.